Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ehli beytihi ve ezvacihi ve ashabihi ecmain. Ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Salavatullahi teala aleyhim ecmain. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkelü ve ileyhi unib. Muhterem kardeşlerimiz, dışarıda, çarşıda, pazarda, kahvede şahit olduğum bazı üzücü hadiseler dolayısıyla e, üç çalışma yaptım. Şundan dolayı ki e, maalesef e, tarafgirlik, e, particilik, e, belli derneklere, vakıflara, tarikatlara bağlı olmakta aşırı gitmek o hale geldi ki insanlar kendi grubundan olmayan kişilere selam dahi vermiyorlar. Çok yazık. Ee, veya bazen selam veriyorsun, almayan da çıkıyor. Ya da sen selam vermedikçe o selam vermeye yanaşmıyor. Sen verirsen istemeyerek zoraki aleyküm selam diyor. Bu kamplaşma doğru değil. Ee, ve insanlar istiyor ki benim partimin mensupları, işte belediye meclis üyesi, belediye başkanı, milletvekili, işte lideri filan bir haram yaptığı zaman sen o harama haram diyemezsin. Onu örtbas etmek zorundasın. Yani biz artık harama haram demeyecekmişiz. Ve ayrıca hem Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de hem Peygamberimiz sahih hadislerinde bizlere din kardeşini sev diye emrederken bunlar bizden olmayana düşmanlık yapacaksın diyor. Allah bize din kardeşini sev diyor. Bunlar kalbimize düşmanlık pompalamaya çalışıyor. İş bu derece azıttı. Bu çok üzücü bir şey. Bundan dolayı üç çalışma yaptım. Önce kırk ayetle direkt veya dolaylı ilgili e, olaya ışık tutan ayetleri söyleyeceğim. Peşinden de iki ayrı kırkar hadisle bu işin yanlışlığını e, vurgulamaya çalışacağım. Önce şunu söyleyeyim muhteremler. Hani bir gevezelik ama yaşadığım bir hatıra. Ee, henüz vaizken, görevdeyken bir gün teravih vaazını yaptık. Teravih vaazından sonra çay ocağına çıktık. Arkadaşlarla çay içiyoruz. Biri geldi. Ben dedi Almanya'da çalışan bir Türk işçisiyim.
Bu vaazı dedi sen mi yaptın? Evet benim. Devletin resmi vaizi misin yoksa bir işte grubun vaizi misin? Yok dedim. Resmi Diyanet İşleri'ne bağlı vaizim. O zaman dedi, e, ben Almanya'da bir Alman kadınıyla dost hayatı yaşıyorum. T C kanunları da bunu suç saymıyor, normal sayıyor. Sen buna helal diyeceksin, fetva istiyorum. Dedim şaka mı yapıyorsun? Zina helal denir mi? Ama dedi kadının evinde Alman kocası da var, onun yanında yapıyorum, o da ses çıkarmıyor, razı oluyor. Madem ki kanunlar bunu suç kabul etmiyor, normal görüyor, sen buna helal diye fetva ver. Madem dedi devletin vaizisin, laik T C'ye bağlısın, buna bana helal diye fetva vereceksin. Şaşırdım. Kardeşim dedim, yani dalga mı geçiyorsun? Ee, yanımda eski Külhan Beylerden bir arkadaş vardı. Hocam dedi, müsaade et şunun kafasını gözünü dağıtayım. Bırak dedim, başımızı belaya sokar. Git dedim, sen bilmem nerenin keyfine göre bir hoca bul, ona, ona sor dedim. Adam gitti. İşte görüyorsunuz yani bu kadar aşırı şeyler bile yaşadık. Bir de bunu şöyle, şunu söyleyeyim. Helalden haramdan bahsedeceğiz ya. Doktor Savaş Bakçin hocamızın YouTube sohbetlerini dinleyin. Ee, meşhur atasözüdür. Eğri cetvelle doğru çizgi çizilmez. Ya da eğri ağacın doğru gölgesi olmaz. Bu kapitalist ekonomiyi uyguladığımız sürece adaleti sağlamak mümkün değildir. Fakirlik sorunu çözmek mümkün değildir. Neden? E, bir lider parti kuracak, teşkilatlanacak. Bütün il ve ilçelerde büro açması lazım. Oranın kirası, elektriği, suyu, bilmem doğalgazı, oranın masrafları. E, bütün bunlara onun gücü yetmez. Ne olacak? E, belli zenginlerden finansmanını sağlayacak. O zenginlerin arkasında da Yahudi para babaları var. Dolayısıyla e, onların yardımıyla partiyi teşkilatlandırdığı, kurduğu için onların dediğini yapmak zorunda, onların istediği kanunları çıkarmak zorunda. E, buna mecburdur dedi. Yani gebe çünkü. E, bir kimse gerçekten hakiki anlamda adaleti uygulamak istese, ya Erbakan hocamıza yaptıkları gibi hayattayken üzerine siyaseten beton dökerler veya Muhsin Yazıcıoğlu abimizi yaptıkları gibi şehit ederler, yaşatmazlar. Çünkü küreselci para, para babaları dünyayı haraca bağlamış, kendi çarklarına çomak sokturmazlar. Ee, ne olacak? Bunun şu anda çözümü yok. Dünyanın şartları değişir. Yepyeni olaylar, olağanüstü hadiseler olur.
İslam ülkelerin liderlerine yeni fırsatlar çıkar da onlar bunu değerlendirirse ancak bu zincir kurulup kırılabilir. Aksi takdirde yani ya Erbakan'ın başına gelenler gelir ya Muhsin abinin başına gelenler gelir. Bu zincir kırılmaz. Dünya konjonktürünün değişmesi, bambaşka imkanların doğmasıyla bu düzeltilebilir. Şu an bunun çaresi yoktur. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Şunu da ifade edeyim. İmam-ı Şarani Hazretleri'nin Üstadı Ali Havas diyor ki, bir ülkeye çok dindar, takva ehli bir lider gelse, İslam adaletiyle yönetmek istese, o halk layık değilse Allah nasip etmez diyor. Bir mani çıkar. Burada şunu da ifade edelim. Bediüzzaman Hazretleri de eski Said, yeni Said diye hayatını ayırmış. Eski Said döneminde onun da kendisi diyor yanlışlar yaptım. E, diyor ki, nebevi, peygamberi siyasetle günümüzün siyaseti aynı değil. Dolayısıyla günümüzdeki siyaset İslam'a uygun, şer'i şerife uygun olmadığından yanlış sonuçlar veriyor. Çünkü bu siyaset meleği şeytan, şeytanı melek gösteriyor. Benim yanımda diyor büyük bir alimden, evliyadan bahsedildi. Oradakilerin partisine muhalif olduğu için diyor o evliyaya kötülediler. Peşinden de bir münafık adamdan bahsedildi ama oradakilerin partisinden olduğu için o münafığı övdüler diyor. Baktım ki diyor bu tarafgirlik çok kötü bir şey, el etek çektim diyor. Yani şunu ifade edelim. Peygamberimizin ve Hulefai Raşidin'in uyguladığı siyaset başka, nebevi siyaset, günümüzdeki şartlar bambaşka. Yani karıştırmayalım. Peki buradan biraz da uzattım, şöylece devam edeyim. E, meallerle gideyim muhteremler. Bakara suresi iki yüz elli dokuz. Sürekli söylüyoruz. Biz e, kitabımız Kur'an-ı Kerim'de insanlar için e, hidayet yolunu e, apaçık belli ettikten sonra, ayetlerimizi de ortaya koyduktan sonra gerçekleri gizleyenler var ya, hakikatleri söylemeyenler, işte onlara hem Allah hem bütün lanet ediciler lanet eder. Yani hakikati söylemek özellikle alimlere farzdır. Bunu söylemeyen lanetliktir artık, yani kendi bilir. Ki Maide beşe üç. İyilik yapmak ve takva üzere yardımlaşın. Günah işlemek ve düşmanlıkta yardımlaşmayın. üç.
Ee, bunun metnini de söyleyeyim. Ve la yecrimennekum şen'anu kavmin ala ellâ ta'dilu. İ'diluhu akrabu littakva vettekullah. Maide beşe sekiz. Bir kavme olan düşmanlığınız sakın sizi onlara karşı adaletsiz olmaya sevk etmesin. Düşmanınıza karşı bir adil olun ki takvaya en yakın olan budur buyurulmuştur. Yani bir grup benim e, rakibim, karşıtım grup diye onlara karşı haksızlık yapılmaz. Günümüzde en çok yapılan yanlış budur. Madem benim grubumdan değil, her türlü çamuru dağıt, iftirayı dağıt, hakareti de yap, yanlış yapıyoruz. Bu ayeti düşünelim. dört. Fetih kırk sekiz on dokuz. Ee, Eşiddâ alel küffâr ruhamâ'u beynehum. O müminler kafirlere karşı onurlu ve zorlu, kendi aralarında din kardeşlerine karşı merhametlidirler. Biz tam tersini yapıyoruz. Kafirlere karşı gayet nazik el pençe divan, mümin din kardeşimize her türlü zorluğu çıkarıyor, düşmanlık yapıyoruz. beş. Metninle söyleyeyim. İnnemel mu'minûne ihvetün. Müminler ancak kardeştir. Fe aslihu beyne haveyküm. Kardeşlerinizin arasını ıslah edin, düzeltin. Biz ne yapıyoruz? Din kardeşine düşmanlık yap. Benden de ise düşman ol. Allah diyor din kardeşini sev, bunlar diyor düşman ol. Neyse. Hucurat kırk dokuz on. altı. Ey iman edenler! Bir kavimdir diğer bir kavimi topluluğu alaya almasın. Umulur ki alaya aldıkları onlardan hayırlı olabilir. Ve bazı kadınlar bazı kadınları alaya almasın. O alaya aldıkları onlardan hayırlı olabilir. Ve e, kendinizi ayıplamayın ve e, birbirinize hoşuna gitmeyecek lakapları takmayın. İnsanların sevmediği lakaplarla onlara hitap etmeyin, üzmeyin. Yine Hucurat on bir. altı. Ey iman edenler! Size bir fasık bir haber getirdiği zaman hemen ona inanıvermeyin, araştırın. Araştırmadan e, onun yanlış haberini doğru zanneder de bir kavme kötülük yapar, pişman olursunuz. Hucurat kırk dokuz altı. sekiz. Hakkında kesin bir ilim, bilgi sahibi olmadığın hususta karar verme. Çünkü e, kulaklar da, gözler de, kalpler de tüm bunlar yaptıklarından mesuldür. İsra on yedi otuz altı. Bir şeyi kesin bilmedikçe karar verip e, bir sonuca ulaşmak yanlıştır. Kesin bildikten sonra kişi icraata geçmelidir. dokuz. Rabbinin yoluna hikmetle ve tatlı vaazlarla, öğütlerle davet et. Ve onlarla mücadeleni hangi yol daha güzelse o şekilde yap. Nahl on altı yüz yirmi beş. on. Festa bima tu'mer ve arid anil müşrikin. Emrolunduğun Kur'an'ı baş çatlatırcasına tebliğ et ve müşriklerden yüz çevir. Tebliğini yap, dinlemezlerse bırak. Hicr on beşe doksan dört. on bir. Onlar ki Allah'a verdiği sözde dururlar ve sözlerinden caymazlar. Ra'd on üçe yirmi. on iki. Bir deminkinin benzeri Fettekullah ve aslihu zâte beyniküm. Allah'tan korkun ve aranızı ıslah edin. Din kardeşlerinizin arasını bulun. Enfal sekize bir. on üç. Kullarıma söyle. Söylerken sözün en güzelini söylesinler. Kırıcı, e, yıkıcı, e, gönül kalp yıkıcı konuşmasınlar. Muhakkak ki şeytan kırıcı konuşurlarsa aralarına niza sokar. Anlaşmazlık, düşmanlık sokar. İsra on yedi elli üç. on dört. O salih kullar şöyle dua ederler. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden evvel iman ile sebkat eden geçmiş din kardeşlerimizi bağışla ve kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kötü duygu bırakma. İman eden din kardeşlerimize kalbimizde bir kötü duygu, düşmanlık, kin, haset bırakma. Gönlümüz din kardeşlerimize karşı temiz olsun. Haşr elli dokuz on. on beş. Ee, <coughs> hakkı batıl ile karıştırmayın ve bile bile hakkı gizlemeyin. Bakara iki kırk iki. on altı. O salih kullar bir işte yanlış yaptıklarını anlayınca hatada ısrar etmezler. Yanlışlarından dönebilirler. Yanlış yaptıkları kişiden özür dileyebilirler. Helallik isteyebilirler. Kibir gurur yapmazlar. Ali İmran üçe yüz otuz beş. on yedi.
Size Müslüman olduğunu belirtmek için selam veren kişiye sen mümin değilsin demeyin. Basit dünya menfaatini gözeterek size Müslümanlığını belirtmek için selam verene sen mümin değilsin demeyin. Nisa dörde doksan dört. on sekiz. Sözlerinizi yerine getirin. Muhakkak ki e, kişinin verdiği söz e, konusunda o kişi mesuldür. İsra on yedi otuz dört. on dokuz. Onlar ki emanetlerine riayet ederler ve sözlerinde dururlar. Müminun yirmi üçe sekiz, Me'ariç yetmişe otuz iki. yirmi. Hep okuduğumuz sure Vel Asr suresi ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. O salih müminler birbirlerine hakkı tavsiye ederler. Hakikati, gerçeği ve sabrı tavsiye ederler. Asır yüz üçe üç. yirmi bir. E, devletin hazinesi geliri belli bir mutlu azınlığın elinde dönüp dolaşan bir şey olmasın. Belli bir mutlu, putlu, kutlu azınlık devletin başına çöreklenip devletin kaymağını yemesin, halk sefil perişan olmasın, halkınızdan kim neyi hak ediyorsa hak ettiği ücreti verin, adaleti sağlayın. E, bu da Haşr elli dokuza yedi. yirmi iki. O zenginlerin mallarında dilenenler ve ihtiyaç sahipleri için bir hak vardır. Zariyat elli bire on dokuz. yirmi üç benzeri. <clears throat> Onların mallarında malum bir hak vardır. Yani zekat, sadaka hakkı. Dilenen, isteyen ve mahrum olan kişiler için zenginlerin vermesi gereken bir görev vardır. Me'ariç yetmiş, yirmi dört, yirmi beş. yirmi dört. Onlar ki sözlerini yerine, yerine getirirler ve şerri ortalığı kaplayacak o kıyamet günün dehşetinden korkarlar. İnsan yetmiş altıya yedi. yirmi beş. O salih kullar ki kendileri de canları çektiği halde fakirlere, yetimlere, esirlere yemek yedirirler ve onlara derler ki biz sadece Allah rızası için size bu yemeği ikram ediyoruz. Sizden bir karşılık teşekkür bile beklemiyoruz. Teşekkür beklemeye bile hakkımız yok. Biz Allah için vazifemizi yapmak zorundayız. Ee, yine İnsan yetmiş altı, sekiz, dokuz. yirmi altı.
Senden ne infak edeceğini sor, edeceklerini soruyorlar. De ki, e, hayır yolunda infak ettiğiniz şeyler önce anne babaya, sonra akrabaya ve yakınlara, yetimlere, fakirlere, yolda kalmışlara yapılır. Siz hayırdan ne yaparsanız Allah bilicidir. Bakara iki iki yüz on beş. yirmi yedi. Sana ne infak edeceklerini soruyorlar. De ki, ihtiyaçlarından fazlasını infak etsinler. E, Bakara iki yüz on dokuz. yirmi sekiz. Onlar ki altını ve gümüşü biriktirir ve Allah yolunda infak etmez, zekatını sadakasını vermezlerse onları acıklı bir azapla müjdele. Tevbe dokuz otuz dört. yirmi dokuz. O münafıklar ki namaza üşene üşene gelirler ve zekat sadakayı da istemeyerek zoraki kerhen verirler. Tevbe dokuz elli dört. otuz. O münafıklardan sadakalar konusunda seni ayıplayanlar vardır zekat sadakada. Eğer onlara zekat sadakadan verilirse razı olurlar, verilmeyecek olurlarsa kızarlar. Tevbe dokuz elli sekiz. otuz bir. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğrularla beraber olun. Tevbe dokuza yüz on dokuz. otuz iki. Kalpleri Allah'ı zikir konusunda katılaşmış olanlara yazıklar olsun. Zümer otuz dokuza yirmi iki. otuz üç. İman edenlerin Allah'ın zikri ve nazil olan Kur'an'dan dolayı kalplerinin yumuşacağı, yumuşayacağı zaman gelmedi mi? Hadid elli yedi on altı. otuz dört. <clears throat> Uhud Savaşı'ndaki o olanlardan sonra Rabbimiz buyuruyor ki, sen Allah'tan senin kalbine koyduğumuz bir merhamet sayesinde onlara yumuşak davrandın. Eğer sert, katı kalpli olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Onlara niye şunu böyle yaptınız, böyle yaptınız diye e, sert davransaydın etrafından dağılırlardı. İnsan psikolojisi bakın. Bir de sahabe için söylüyor. Ali İmran üçe yüz elli dokuz. otuz beş. Meşhur ayet metni söyleyeyim. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَ اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O kıyamet gününde ne mallar ne de evlatlar fayda vermeyecektir. Ancak Allah temiz bir kalple gelenler kurtulacaktır. Şura yirmi altı, seksen sekiz, seksen dokuz. otuz altı.
O İbrahim Rabbine selim, temiz bir kalp ile gelmişti. Saffat otuz sekiz, otuz yedi, seksen dört. otuz yedi. Allahu Teala kıyamet günü buyuracak. İşte bugün var ya, doğru olanların doğruluklarının fayda vereceği bir gündür. Bu dünyada doğru insanları kimse istemiyor. Hani doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar demişler ya, dokuz milyar köyden kovarlar. Ne dokuzu? Yani adam işine gelirse ayet hadis sıralıyor, işine gelmezse tüm ayetleri söylesen umurunda değil. Yani maalesef. Hani Yunus Emre bile ne demiş? Doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni. Eğri olsam yay gibi elde tutarlar beni demiş maalesef. otuz sekiz. Size verdiğimiz rızıktan sizden birine ölüm gelmeden evvel Allah yolunda infak edin. Ki ölüm geldiğinde o şöyle diyecek: Ya Rabbi, ne olur beni kısa bir müddet ecelimi ertelesen de sadaka versem salihlerden olsam der. Böyle bir durum gelmeden evvel, ölmeden, ölüm alametleri belirmeden e, rızık olarak verdiklerimizden fakir fukara infak edin ki kişinin eceli geldiği zaman Allah onu ertelemez. Münafıkun altmış üç on on bir. otuz dokuz. Onlardan e, Allah'a şöyle söz verenler olmuştu. Eğer Allah bize fazl-ı kereminden servet ihsan edecek olursa muhakkak biz fakir fukaraya sadaka vereceğiz ve salihlerden olacağız diye söz verdiler. Ne zaman ki Allah onlara fazl-ı kereminden servet ihsan etti, anında cimri kesiliverdiler, e, yan çizip sözlerinden döndüler. Allahu Teala da ona kavuşacakları kıyamet gününe kadar kalplerinde bir nifak ibka etti. Allah'a verdikleri sözden e, hulfetmeleri ve yalan söylemeleri dolayısıyla kalplerine nifak koydu. Tevbe dokuz, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, kırk. Şunu metne söyleyeyim. Ya eyyühellezine amenüttekullah ve kulu kavlen sedide. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru sözlü olun, doğru söz söyleyin. Ahzab otuz üçe yetmiş. Muhteremler, bunu bu şekilde söyledik. Birkaç latife ile sohbetimi bitiriyorum fazla uzatmamak için. Temele sormuşlar, milletvekilini nasıl tarif edersin? Dört tane la ile tarif ederim demiş. Nasıl demişler? Akla, pakla, takla, sakla demiş.
Şimdi Osman Yüksel Serdengeçti milletvekili olmuş, meclise girecek, iki defa geliyor. Cam kapı dönerli kapı. Bilemediğinden kafasını çarpmış. Demişler ki bunu iteceksin, bu döner. He, anladım demiş. Daha meclise girer girmez döneklik başlıyor. Yine Serdengeçti milletvekili olunca meclisin kürsüsüne çıkmış. Bu, meclis, bu meclistekilerin yarısı eşektir demiş. Bağırıldı çağrıldı, kalk yeniden sözünü geri al. Tamam demiş. Çıkmış yeniden kürsüye, bu meclistekilerin yarısı eşek değildir demiş. Şimdi değişik partilerden dindar milletvekili lokantaya gitmişler. Belli bir milletvekili. Garson gelmiş, ne yemek getireyim? Biz demişler yemek istemeyiz, bize çay getir. E burası lokanta, niye yemiyorsunuz? Biz demişler Müslümanız, biz birbirimizi yiyeceğiz. Şimdi muhteremler, Temel'in bir çocuğu olmuş yirmi günlük, caminin çocuğuna gelmiş. Benim oğlum demiş yirmi günlük ama ülkede ne var ne yok her şeyi biliyor. İşsizlik, yoksulluk, adaletsizlik, geçim darlığı, hayat pahalılığı vesaire her şeyi biliyor. Nereden anladın demişler bildiğini. E sürekli ağlıyordu ondan demiş. Bir diğer latife, e, eski zaman bir tane köylü kardeşimiz tarlada çalışıyor. O sırada da eski o dönem küçük bir cep radyosundan radyo dinliyor. Radyoda da oranın, o bölgenin milletvekili konuşuyormuş. Eliyle radyo tutarken inek hamdak radyo yutuvermiş. Başlamış ineğin karnına ses gelmeye. Şimdi o sıra onun yanına bir arkadaşı gelmiş. Ya demiş niye böyle ben ben bakıyorsun? Bu demiş e, konuşan bizim milletvekilimiz, sen bunu demiş tanımıyor musun? Vallahi demiş kendisini çok duydum ama kendisini demiş ilk defa görüyorum. Duydum ama kendisini ilk defa görüyorum. Neyse. Neyse ne gelmişler. Demişler ki sen ne üstadısın? Neşeliyken mi çalarsın, çalarken mi neşelenirsin? Ben demiş e, neşeliyken çalarım. Peki neden çalarken neşelenmezsin? Ya demiş ben belediye başkanı, milletvekili falan mıyım? Çalıp da neşelenecek. Yine bir latife, e, İsviçre Büyükelçisi ile Türk Büyükelçisi bir resepsiyonda sohbet ediyorlar. Bizim Türk şuna takılayım demiş. Demiş İsviçre kardeş siz saçma bir ülkesiniz. Ya niye? Sizin demiş denizle hiç sınırınız yok, kara ülkesisiniz. Denizcilik Bakanlığınız var, ne saçma. İsviçre demiş ki asıl saçmalık sizde niye? E sizde demiş adaletin ağası yok, Adalet Bakanlığınız var. Neyse son latifem, Ee, Amerika, Rusya ve Türkiye'nin Maliye Bakanları bir araya gelmişler. Sohbet ediyorlar. Şimdi Amerikalı Maliye Bakanı'na sormuşlar. Siz ülkenin gelirlerini nasıl taksim edersiniz? Hani devletinki nasıl olacak, halkınki nasıl olacak? Amerikalı Maliye Bakanı demiş ki, biz bir çizgi çizeriz, paraları havaya atarız, sağ taraftakiler devletin olur, sola düşenler halkın olur. Rus Maliye Bakanı'na sormuşlar, biz demiş şöyle bir daire çizeriz, paraları havaya atarız, dairenin içine düşenler devletindir, etrafındakiler milletindir. Bizim Maliye Bakanı'na sormuşlar, siz ne yaparsınız? Vallahi demiş, biz paraları havaya atarız. Yere düşenler devletindir, havada kalanlar milletindir. Neyse bu kadar iğneleme yeter. Lillahil Fatiha.